Şöyle bir durup kendimize ben neden buradayım diye sorduğunuz oldu mu hiç? Veya ya bu hayat niye bu kadar zor diye? Merhaba, bugün işte hepimizin aklını kurcalayan bu devasa soruların izini süreceğiz ve varoluşumuza dair bambaşka bir pencereden bakmayı deneyeceğiz.
İşte o meşhur sorular. Neden buradayız? Hayat neden sürekli bir mücadele gibi hissettiriyor? Ve her şey bittiğinde gerçekten bitiyor mu? Bu sorular binlerce yıldır filozofları, düşünürleri, aslında hepimizi meşgul ediyor. Gelin bugün bu sorulara sunulan ilginç bir cevabı birlikte inceleyelim. Bu keşif yolculuğumuzda kendimize hakikat bilinci denilen bir düşünce sistemini rehber edineceğiz. Amacımız burada mutlak doğru budur demek değil, kesinlikle değil. Sadece farklı bir perspektif kazanmak. Tıpkı bir harita gibi. Belki de bize daha önce hiç görmediğimiz yolları gösterebilir.
Peki, hazırsak haritamızı açalım ve ilk durağımıza bir bakalım. Ruhun yolculuğu. Bu bakış açısına göre hayatımız doğumla başlayıp ölümle biten basit bir çizgiden çok ama çok daha fazlası. Peki ya her şey doğumdan çok daha önce başlıyorsa?
Şimdi doğum dediğimiz şey hepimiz için bir başlangıç çizgisi, değil mi? Yani her şeyin başladığı o an. İşte bu felsefe tam da burada dur bir dakika diyor. Doğum aslında bir başlangıç değil, bir hatırlama yolculuğunun ilk adımıymış. Yani ruh sanki kim olduğunu bilerek unutup bu dünyaya geliyor ve tüm hayatını o unuttuğu şeyi yeniden keşfetmekle geçiriyor. Bu dünyada onun için bir nevi, evet, bir oyun alanı.
Peki bu oyun alanı niye bu kadar zorluklarla dolu? İşte burada kilit bir fikirle karşılaşıyoruz. Kolay olan öğretmez. Bir düşünün. Bir kası güçlendirmek için ne yapmak gerekir? Ağırlık kaldırmak, zorlamak. Bu felsefeye göre ruhsal gelişim de tıpkı böyle işliyor. Zorluklar bizi güçlendirmek için var.
Yani başımıza gelen zor bir olay aslında bir ceza falan değil. Tam tersine ruhumuzun alarmını çalan, bizi uyandırmaya çalışan bir tetikleyici. Bizi kırmak için değil, içimizdeki o gerçek potansiyeli ortaya çıkarmak için tasarlanmış birer araç gibi düşünün.
Peki bu yolculuğun sonunda ne var? Evet, ölüm. Şimdi bakın, buradaki tablo bu konuyu çok net bir şekilde ikiye ayırıyor. Sol tarafta, yani biten kısımda ne var? Bedenimiz, bu hayattaki kimliğimiz, şu anki formumuz, bunlar geçici. Ama sağ tarafa, devam eden kısma baktığımızda, işte orada ruh, bilinç ve bizim o eşsiz enerjimiz var. Yani bu bakış açısına göre ölüm bir son değil, bir kapının kapanması hiç değil. Daha çok bir form değiştirmek, bir odadan çıkıp diğerine geçmek gibi bir şey.
Ruhun kişisel yolculuğunu az çok anladıysak, şimdi merceğimizi biraz daha genişletelim. Resmin bütününe bakalım. Tanrı, kader, anlam gibi o büyük, evrensel kavramlar bu denklemde nereye oturuyor?
Ve bu da bizi belki de en kadim, en temel soruya getiriyor. Eğer bir yaratıcı güç varsa, Tanrı nerede?
Genelde hepimiz ilahi olanı gökyüzünde, bizden uzakta, ulaşılmaz bir yerde arama eğilimindeyiz, değil mi? Ama bu yaklaşım diyor ki bu temel bir yanılgı. Cevabı ne kadar çok dışarıda ararsan o kadar da uzaklaşırsın.
Çünkü aranan cevap gökyüzünde falan değil. Tam burada, kendi içimizde. O ilahi kıvılcım dışarıdaki gürültüde kayboluyor. Onu bulmanın yolu kalbimizin derinliklerindeki o mutlak sessizlikten geçiyor. Yani aradığımız şey uzakta değil, ta özümüzde.
Gelelim kader meselesine. Genelde kaderi nasıl düşünürüz? Bizim için önceden yazılmış, değişmez bir senaryo gibi. Ama ya öyle değilse? Ya kader bir senaryo değil de bir nehir gibi ise? İşte bu görüş diyor ki, kader bizim seçimlerimizle yatağını değiştirdiğimiz, yön verdiğimiz akışkan bir yolculuktur.
Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde hayatın anlamı neye dönüşüyor? Belki de amaç zorlu bir sınavı geçmek ya da bir yerlere varmak değil. Belki de bütün amaç sadece hatırlamak. Gerçekte kim olduğumuzu, içimizdeki o koşulsuz sevgiyi ve aslında her şeyle bir bütün olduğumuz gerçeğini yeniden hatırlamak.
Bu büyük felsefi fikirler kulağa hoş geliyor, evet. Ama bunları gündelik hayatımıza, yani aşk, acı, affetme gibi o en insani deneyimlerimize nasıl uygulayabiliriz? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına, yaşama sanatına giriyoruz.
Aşk, bu kadar karmaşık bir duyguyu bu felsefe nasıl ele alıyor? Çok güzel, 4 adımda tanımlıyor. Diyor ki, aşk önce içimizdeki ilahi bir titreşimdir. Sonra sürekli bir alma beklentisinden çıkıp bir verme haline dönüşür. Karşımızdakini bir ayna gibi kullanarak aslında kendimizi görmemizi sağlar. Ve son olarak bizi bağlayan bir zincir değil, özgürleştiren bir akış haline gelir.
Ve işte o can yakan soru. Neden iyi insanlar acı çeker? Bu yaklaşım acıya bir zayıflık olarak bakmıyor. Tam tersi, onu ruhsal bir cesaretin kanıtı olarak görüyor. Sanki en ağır yükleri ancak onu altına dönüştürme gücü olan en güçlü ruhlar taşırmış gibi. Yani acı bir lanet değil, bir dönüşüm potansiyeli.
İyi de ya bize yapılan haksızlıklar, bizi üzenler, kıranlar? Affetmek o kadar kolay mı? İşte tam bu noktada tüm düşünce yapımızı değiştirebilecek bir cümle çıkıyor karşımıza. Affetmek karşıya değil, sana şifadır. Bakın bu çok önemli. Yani affetmek karşı tarafa verdiğiniz bir hediye değil, kendinize sunduğunuz bir iyileşme fırsatı.
Ve hemen bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim. Affetmek, aman neyse olan oldu, sorun değil demek asla değil. Hayır. Affetmek, o olayı onaylamak anlamına gelmiyor. Sadece sırtınızda taşıdığınız o ağır kayayı, o yükü artık yere bırakmak demek. Bu yükü daha fazla taşımayacağım deyip özgürleşmek demek.
Bütün bu yolculuğun sonunda vardığımız yer neresi? Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan ana mesaj ne olabilir? Eğer bugünkü sohbetimizden aklımızda sadece birkaç şey kalacaksa, onlar şunlar olsun: aradığımız cevaplar dışarıda bir yerlerde değil, tam içimizde. Karşılaştığımız zorluklar bize engel olmak için değil, bizi büyütmek için var. Kaderimiz önceden yazılmış bir metin değil, her an seçimlerimizle şekillendirdiğimiz bir yol. Gerçek aşk almakla değil, vermekle ilgili ve belki de tüm hayatın amacı zaten olduğumuz o muhteşem varlığı yeniden hatırlamaktan ibaret.
Sonuç olarak bu bakış açısı bize pusulayı sürekli dışarıya değil, içeriye çevirmemizi söylüyor. Peki, eğer aradığın tüm cevaplar gerçekten de kendi içinde saklıysa, bugün kendine soracağın ilk soru ne olurdu?